Hadi bakalım. Tapa ADC almış arkadaşlar. Ben de tapa ADC'den daha beter bir şey aldım. Menzil bu kadar görünüyor. Hayır, atınca birkaç kere de sekiyor. Buraya kadar falan gidiyor. Menzilimi kullanıp Queen'i kudurtacağım. Sen misin tapta AD carry alan? Char'ın tipe, koşuşa, şekle, şemale bak. Yani ucubeyim diye bağırıyor zaten. Oyunda bu Bandle şehri var ya, Yordle'ların diğer. Hepsi ucube onların. Yani o şehirde zaten akıllı insan evladı yok. Tristana'sı, Lulu'su, Ziggs'i, Teemo'su, Rumble'ı, iğrenç karakterler zaten. Biz de gittik ucubeliğimize ucubelik kattık. Üst koridorda Ziggs aldık. Oyun oynatmayacağım sana muhtemelen yani. E açmış level 1'de böyle geliyorsa. Yendik. Ağır yendik. Aa, E attığı için bizi dodge'lamış oldu. Bir şey olmaz arkadaşlar. Biz yine yeneceğiz bunu. Bende de var. Bende de var, haberin olsun. Bariyer de basabilirdim. Bunu yese çok iyi olacaktı. Oğlum kesti bizi ya. Level üstlerini çok çok güzel aldı. Biz 2 level olamadık. Sen oyun oynayamayacaksın. Bak sen oyun oynayamayacaksın. Ciddiyim, oynayamayacaksın. Dodge'luyor bile, dodge'luyor eleman. Sanki bu matchup'ı 8 kere oynamış gibi. Bir de şöyle bir durum var. Biz Jarvan'dan da kaçamıyoruz. Ama hiç problem değil. Ucubelik bundan sorulur. Mesela. Baba biz tahmin ederiz herhalde. O kadar hızlı kaybolamazsın yani. Gördünüz mü bak, kesmesi ne kadar kolay. İlk kere öldüğümüze aldanmayın yani. Çakal kör etmiş, çalıya girmiş bak. Değişik şeyler deniyor adam.
Şekilsiniz ya.
Harbi alıyoruz he. 60 vuran karakterle alıyoruz büyük farmları.
Ben size dedim oğlum, bunun tadını herkes bilmez diye. Daha bekle. Öyle iki gen kaldı diye şey değil yani bu. Yolun sonuna gelmedik.
Sen bizi bahçede gördün. Bahçıvan mı zannettin?
Hiç fark etmez. Yendik. Wave'i o kadar uzaktan alıyoruz ki. Hangi çaldı bu? Base mi attı? Base atmış olabilir he. Binekle tekrar gelir muhtemelen base attıysa. Biz de gidelim. Biz de gidelim. Fark etmez. <laughs> Geliyor. Çok geri zekalı bir karakter ya. Base atalım hadi. Luden bitti. Şuradan hızlıca gözyaşı eşyasına da başlayalım. Ben dedim size bak, 0-2 olunca hemen çok üzüldünüz. Daha durun. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlarda mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Oğlum öldün lan kanka. Kanka öldün, ne yapacağız seni biz? Beyler gelmeyin öyle. Kafanıza patlatırım ha ikinizin de. Wave'i alma rahatlığı zaten inanılmaz. Kral iyi oyunlar da. Öldün gibi. Şöyle bir sallasam. Yok.
Nereye kaçıyorum baba? <laughs> Oğlum çok sinir bozucu ya. Bir de bunda şöyle bir muhabbet var. Çoğu kişi bilmez bunu. Bak işaret çıkacak şimdi bak. Bomba. Ben dedim size. Ya Jarvan. Ya. Başka lane mi yok güzel insan? He? Başka koridor mu yok? Biraz oralara mı uğrasan acaba? Ağlama be! Şimdi gölge alev kasacağız. Ayakkabıyı İonya'da alabiliriz. Bundan da alabiliriz. O bilmiyorum yani. Objektifleri alabilirsek muhtemelen bundan alırım. Çünkü bu çok güçlü. Yani bakalım. Göreceğiz. Şimdi ultiyi wave'i temizlemek için kullanacağım yaklaşırsam. Kuleyi alamasın. Ama çok vurursa, kule her türlü düşecek olursa ultimi atmayacağım. Muhtemelen öyle olacak. Şöyle bakalım. Evet, alacak arkadaşlar. Yo, alamayacak arkadaşlar. Ben yine de atayım. Yedi bir de ultiye. Oraya yetişmem lazım. Vermedik kuleye. Gördünüz mü mesela? Efsane oldu bu durum. Evet. Jarvan da Rift almış. Şu an uzak görüş onu gösterdi. Çok burada takılmamak lazım. Buradan uzamak lazım arkadaşlar. Şöyle mide doğru bir yolculuk. Bir de şöyle mevzuları da var bunun. Yanlış tuşa bastım. Şöyle geçebiliyorsun. Baba geldim ben. Rahatta kal sen, hallederiz. Hallederiz evvelallah. Bunu da alırız. Düz vurarak bile alabiliyorum. Garip bir özelliğimdir. W koyuyorum. İşaret çıkacak. Bekliyorum. Bum. Kule gitti. Jarvan Rift açtı. O da buraya toslayacak. Bu kulenin canı az. Çıkışına bir hazırlık yaptım. Tamam, buradan daha mevzu çıkmaz. Şuraya wave clear yardımı. Base atalım. Ulti 60 saniye zaten. Buraya bir yardım gerekiyor. Lillia artık bir işe yarayıp bir yere giderse güzel olur.
Takımı kurtardık. Az kalsın bayılıyorlardı. Oğlum büyük farmların hepsini alıyoruz ya. Şuraya bir Q sallayacağım ama. Thresh'i gördük. Bir skor daha aldım. Hwei ile oynuyorlar. Hwei'ye ben de oynayabilirim de her şeyini kaçırdığı Hwei'ye. Bir skor daha aldık. Mid tier 2'nin canı biraz az. Ben mid tier 2'yi teklerim arkadaşlar şu an. Jarvan'ı kuşlarına giderken gördüm. Oraya da bir bakacağım. Jarvan hasar yedi. Şurada şu an o. Buralarda bir yerde bakınıyor. İyi hasar attık. Hemen wave'i yok edelim. Manzar da yedi. Şöyle bir sallıyorum. Döndükçe döndükçe. Durmak yok. Al kardeşim. Al. Gelme öyle ha. Fena vuruyoruz şu anda. Fena. Şurada Jarvan Marvan olabilir mi diye baktık. Yokmuş. O da gitti. Nasıl? İğrenç değil mi? İğrenç değil mi? Kule de gidecek şimdi. Merak etmeyin siz. Aa, hasar son anda yetti ya. Tüh. Ama yine de kuleyi aldık tabi. Ben base atıyorum. Alışveriş yapmam lazım. Çok paramız oldu. İzlerken kanım çekildi. <laughs> Ben dedim size ama. Ben dedim ucube bu dedim. Bak hazırlıklı olun dedim. Siyah ateş de gidebilirmiş ha buna. Buna siyah ateş de gidebilirmiş arkadaşlar. Ben bunu böyle de denerim be. Kuleyi tabii ki alamaz. Çünkü izin vermedim. Bırak lan kuleyi. Kuşa dönüşüyor şu an şurada. Atamadık oraya da siz anlayın. Malzi bota gidiyor. Nereden gittiğini bilmiyorum. Bilmediğim için bir şeyler atarak gidiyorum. O ejdere başlamış. Yani Caitlyn'in flash'ını aldık. Bence iyi bir haber.
Sürekli bir şeyler atmaya devam. Bir kill daha. Jarvan az kalsın kaçamıyordu ama orası biraz çok derin oldu. Caitlyn de bizi fark etmiş. Tutsa oynardık, tutmadı. Az kalsın gidiyordu ama base attırmıyorum ona, çok iyi bir şey bu. Az sonra yollayabiliriz. Tabi görüşüm yok. Yani ne gelirse yapıştır. Gerçekten kudurtucu ya.
Kulen yerle bir oldu.
Caitlyn geldi.
Kulen yerle bir oldu. Bir rakip katledildi.
Biraz da giderken hasar atayım dedim de salmıyorlar bizi ya.
Katledildi.
Enti. Enti yine güzeldi burası. Yine güzeldi yani. Bir Rabadon lazım sanki şu an. Onu hissediyoruz. Eksikliğini hissediyoruz Rabadon'un. Gel bize doğru.
Bir rakip katledildi.
<laughs> İstediğini bile çağırıyor. Gel buraya, git şuraya falan. Void kesin alacağız Rabadon'dan sonra. Ama bunu yakmalı bir build'inde yapmak isterim ya. Liandry'li, siyah ateşli falan. Eminim o daha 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 ucube ucube plus olur. Kuleye de çok vuruyor bu arkadaşlar. Pasif geldikçe.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Yani tier 2 almayı seviyorum ya ben. Kralını alırsın bununla.
Kulen yerle bir oldu.
Bak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şuradan Jarvan geliyor. Thresh'miş.
Bir rakibi katletti.
Thresh yolda öldü. Ah ulan şunu da yanımda götürsem çok worth olurdu ya. Ben Jarvan sandım. Hook dodge'lamak için çok odaklanmadım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yani Thresh'i görünce de mal gibi hook yemiş olduk artık. Enti. Enti. Ayakkabı alamıyorum tam eşya bitirmekten.
Hadi bakalım. İkisinin de eşyasını tek Q'da kırdık Luden sayesinde. Bu alev korlarını da toplamak lazım da baron gitmiş ya. Oğlum uyuyorsunuz ya. Bir görüş bir şey yok haritada ya.
Bir rakibi katlettin.
Vallahi nasıl taşıyacağız bunları ben de bilmiyorum gerçekten. Şimdi Rabadon'un da bitmesiyle tabii biraz daha rahatladık. Bomba.
Bir rakibi katlettin.
Yani merkeze atarsa bir de bu karakter arkadaşlar çok kötü şeyler yapar.
Takımından biri katledildi.
Ultiyi de bozdurduk.
Takımından biri katledildi.
Baronu var ya. Oğlum vur artık da manası yokmuş bunun da. İyi çok panik attı. Biraz daha beklese alabilirdi. Dikkat.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Bunlar dönüyor diye dönüyorum. Hiçbir şey alacağımdan değil. Site'da tek kalmamam lazım. Queen gelip kolayca kesebiliyor. İyi patlatıyor da buna yardım etmeliyiz.
Takımından biri katledildi.
Kral kurtaramadık seni ya.
Bir rakibi katlettin.
Maalesef seni kurtaramadık.
Takımından biri katledildi.
Yine alev ejderi çıkacak. Birileri ölüyor takımda arkadaşlar.
Hübeyi ölmemeli.
Rakip seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Abi göremiyorum ki hiçbir yeri. Benim supportum yok oyunda.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Gerçekten supportumuz yok ya.
Rakip ikiledi.
Supportsuzluktan taklaya geliyoruz arkadaşlar.
Katliam.
Bu maçı hala çok güzel bir ultiyle alırız bak. Lilia uyutsa. Lilia uyutsa. Yarı can yedi herkes. Yine de Baron'u verdik. Engage'e falan bak.
Takımından biri katledildi. Rakip aman vermiyor.
Kral bir şey çıkmaz bizden.
Takımından biri katledildi.
Ultiyle tek atıyorduk adam ona. Harbi diyorum ultiyle tek atıyorduk. Manzara da iyi patlatıyoruz. Şu an bizim hasarımız güzel. Ama hepsi çekmiş armor ayakkabılarını MR ayakkabılarını.
Takımından biri katledildi.
Rakan bu kötülüğünü bilerek yapıyormuşçasına
İnhibitörün havaya uçtu. Rakip seriye bağladı.
göstermeye çalışıyor.
Rakip durdurulamıyor.
Bir rakip katledildi.
Ama değil. Bayağı leş adam. Rezil adam yani. Daha güçlenemiyorum. Ne alabilirim ki?
Rakip aman vermiyor. Rakip durdurulamıyor. Buraya kadar.
MF'e bir kill aldırdık. Kendi ormanımızı, giriş çıkışımızı, hiçbir yerimizi göremiyoruz ki. Oyunu biz mi vermişiz? Rakam vermiş.
Kulen yerle bir oldu.
Farm'a da ihtiyacım yok. Bunlar alsın diye bırakıyorum. Bunlar da alamıyor.
Buraya.
<laughs> Bu maçı alalım ya. Bu maç dünyanın en iyi videosu olacak alırsak ya. Bunu da alırsam mana bitmeme garantisi geliyor arkadaşlar. Aldım bu arada. Manaya bak. 3300 mana. 3300 mana bitmez. At. Tüm tuşlara bas. 70 mana diyor. Nasıl bitecek? Nasıl bitecek? At.
Rakip ezip geçiyor. İnhibitörü havaya uçtu. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Daha ne yapalım ki? Daha ne yapalım arkadaşlar? Daha ne yapalım?
Buraya kadar.
Tut lan. Tut lan oyunu. Tut lan oyunu. Vallahi geliyor.
Buraya kadar.
Vallahi geliyor. Adam bitirdi oyunu.
Bir sihirdarı
Adam oyunu bitirdi.